Trabzon, Karadeniz bölgesinin en önemli şehirlerinden biridir. Tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle turistlerin ilgisini çeken bu şehir, ziyaretçilerine pek çok keşif fırsatı sunar. İşte Trabzon'da görülmesi gereken 10 doğal güzellik. Uzungöl, Trabzon'un en popüler turistik yerlerinden biri olan Uzungöl, yemyeşil dağlarla çevrili, berrak bir gölü kapsar. Yürüyüş parkurları, kamp alanları ve restoranlarla dolu bu alanda doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Sümela Manastırı, Maçka ilçesi sınırları içinde yer alan Sümela Manastırı, 4. yüzyıla kadar uzanan tarihiyle dikkat çeker. Dağların arasında yer alan bu manastır, mimarisi ve doğal çevresiyle ziyaretçileri etkiler. Çal Mağarası, Trabzon'un Maçka ilçesinde yer alan Çal Mağarası, Karadeniz bölgesinin en büyük mağaralarından biridir. İçerisinde yer alan sarkıt ve dikitlerle ilgi çeken mağara, turistlerin keşfetmesi için ideal bir yerdir. Zigana Geçidi, Karadeniz'in en yüksek geçitlerinden biri olan Zigana Geçidi, doğal güzelliğiyle dikkat çeker. Yol boyunca yer alan ormanlar ve dağ manzaraları, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Karaca Mağarası, Tonya ilçesi sınırları içinde yer alan Karaca Mağarası, ziyaretçilerine mistik bir atmosfer sunar. İçerisinde yer alan gölet ve sarkıtlar, turistlerin ilgisini çeker. Ayder Yaylası, Rize ile Trabzon sınırında yer alan Ayder Yaylası, yemyeşil ormanlar ve yüksek dağlarla çevrilidir. Yaylada yer alan doğal termal sular, ziyaretçilere eşsiz bir deneyim sunar. Şekersu Yaylası, Trabzon'un Maçka ilçesi sınırları içinde yer alan Şekersu Yaylası, berrak bir göl ve yemyeşil ormanlarla çevrilidir. Kamp yapmak ve doğal güzelliklerin tadını çıkarmak için ideal bir yerdir. Sis Dağı, Trabzon'un Of ilçesinde yer alan Sis Dağı, yüksek dağları ve doğal çam ormanlarıyla turistlerin ilgisini çeker, yamaç paraşütü ve trekking gibi aktiviteler yapmak için ideal bir yerdir. Limni Gölü, Trabzon'un Of ilçesi sınırları içinde yer alan Limni Gölü, Karadeniz'in en büyük tatlı su göllerinden biridir. Göl çevresinde yer alan ormanlar ve yürüyüş parkurları, doğal güzellikleri keşfetmek isteyen turistler için idealdir. Ağasar Yaylası, Trabzon'un Araklı ilçesi sınırları içinde yer alan Ağasar Yaylası, yüksek dağları, yaylaları ve doğal güzellikleriyle dikkat çeker. Yaylada yer alan yayla evleri ve zengin florası, ziyaretçilerin ilgisini çeker. Trabzon, doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel mirası ile turistlerin keşfetmesi için pek çok fırsat sunar. Bu doğal güzellikler, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar ve Trabzon'un doğal zenginliklerinin tadını çıkarmanıza olanak tanır. Eğer bu içerik sizlere yardımcı olduysa kanal ile etkileşime abone olarak ve yorum atarak geçebilirsiniz. İyi tatiller dostlar.